Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Acun Ilıcalı ve Zeynep Yılmaz'ın on sekiz yaşındaki kızları Leyla Ilıcalı liseden mezun oldu. Leyla Ilıcalı'nın mezuniyet törenine annesi Zeynep Yılmaz ile babası Acun Ilıcalı da katıldı. Kendisinden otuz yaş küçük Çağla Altunkaya ile aşk yaşayan Acun Ilıcalı kızının mezuniyet törenine eski eşi Zeynep Yılmaz ile bir geldi. Ilıcalı kızı ve eski eşiyle verdiği pozlarını hesabından yayınladı. Acun Ilıcalı kızının mezuniyet töreninden karelerini "Canım kızım, ne çabuk büyüdün de mezuniyetini kutladık. Öğretim hayatının babanın başaramadığı başarılarla dolu olacağından şüphem yok. Seni çok seviyorum" notuyla paylaştı. Acun Ilıcalı ile Zeynep Yılmaz iki bin üç yılında evlenmiş ve iki bin on altı yılında boşanmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. İşte o kareler.